Neon'u beklersiniz.
Aldım bir tane dostum.
Kanka yavaş.
O da vurdum dostum. Dostum sana gerek yok.
Nice lan.
Sen rahat olsana.
Bana işaret mi atacaksın?
Kankam en önden giren sensin, en arkaya kalan sensin, farkında mısın?
Aa.
Kazanın bakayım, çok merak ediyorum ne yapacaksın.
Main yok mu lan? Slow. Slow.
Dostum kur işte ya.
Ee, sen erkeksin. Değilim. Nesin?
Hepiniz yepyeni bir videoda hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Arcane iki nokta sıfır setini alıp rekabetçi atacağız. Yeni Arcane setine İstanbul sunucusundaki oyuncuların tepkisi nasıl olacak bunu sizlerle birlikte görelim. Hem skin'i inceleyelim hem oyun oynayalım. Ufaktan bir de rekabetçi atacağız. Ya şu tipimize, şu sıfatımıza bir bak ya.
Sikerler. Kimi? Seni. Seni de sikerler parlak.
Bu arada arkadaşlar tabii ki epinlerimizi, setlerimizi, skinlerimizi S iki G app'inden hızlı, güvenilir, helal bir şekilde satın alıyoruz. Sizler de bilgilerinizi Bokpin, Çükpin sitelerine değil S iki G app'ine gönül rahatlığıyla kayıt olabilirsiniz. Şöyle bir dokuz bin V P çekelim baba, bin sekiz yüz kırk beş liraymış. Sepete gidelim hocam. Bakalım V P'miz ne kadar hızlı gelecek. Şöyle alalım baba sözleşmeyi, okudum onaylıyorum ya.
Sözleşmeyi kabul ettiniz.
Ver baba alışverişi tamamla. Siparişimiz başarılı bir şekilde onandı. Evet, mailimize gelecek. Mailimize bakıyoruz. Epinimiz geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir dakika bile olmadı neredeyse. Epinimizi alıp şimdi cuk. Gel baba oyuna gel, yapıştır baba. Riot pin. Tak. Ben bir salam.
Demek böyleymiş ha.
İki kod göndermişler. Ben de bunu tek olarak almaya çalışıyorum. Hop, birini yatırdık. Ben şunu da bir yatıralım baba. Bunu da yatır. Hemen hemen gir gir gir, yapıştır yapıştır babacığım. dokuz bin V P'mizi cukka hesabımıza geçirdik arkadaşlar. Let's go. Evet, V P'mizi yükledik. Şimdi şu Arcane iki nokta sıfır setini alalım arkadaşlar. Vandal'ı böyle ağzında.
Cuara var.
Başında bir köpek balığı var. Sen köpek balığısını gördün.
Ben balık köpeğini gördüm.
LoL'deki Vi ve Jinx'in şöyle bir kartı var, tatlı. Şöyle bir sprey, bu da güzel. Ve yumruk. Allah'ım çok iyi lan set. Burada da bir rozet var. Bunu da göreceksin mi?
Bunu da görecek mi?
Hanemize hayırlı olsun. Vandalımızı taktık. Şöyle güçlendirelim baba. Radiant'imizi de ufaktan sıfırlıyoruz. Haydi şu Vandal'la gecenin ikisinde İstanbul sunucusunda rekabetçi atalım. Ve bu arada arkadaşlar artık Reyna oynamaya karar verdim.
Ne?
Immortal'dan düştüm. Bir de yetmezmiş gibi Yücelik ikiye kadar düştüm.
Emekliliğin tadını çıkar.
Hayatta bir yer edinememiş ve bir başarısı olmamış ya da bir saygınlık kazanmamış insanları dinlemeyi bırakın arkadaşlar. Fazla mütevazi davranmak orospudan nasihat dinletir. Bunu sakın unutmayın. Hayırlı cumalar. Bu arada arkadaşlar oyun bana subliminal mesajlar gönderiyor. Böyle başını kazanırsın.
Manası çok derin.
Abis gelecek tabii ki de. Sakın Bind ve Heaven gönderme oyun.
Oo, üç entry. Üçü de aynı anda az vuran oç. Ama bende yeni set var gençler, haberiniz olsun yani. Abiniz cızbız. Ay gelin lan kafanıza yumruk atayım sizin. Al. Amına kodumu. Hepinize var ya sağ sol gel, çıkın lan karşıma.
Çıkın lan karşıma.
Çıkın karşıma.
Çıkın karşıma.
Kuzey Tekinoğlu gibiyim şu an.
Bu ne kanka, buna para mı verdin gerçekten?
Sen ver.
Ona onun kim bu ne?
Optimus Prime'a benziyor amına koyayım. Iron Man falan olmuş baksana.
Hadi beyler yerinize yerinize hadi beyler.
Oğlum abin Optimus Prime.
Böyle oynayabilirler büyük ihtimalle.
Bıçaktan sonra normal ele geçmek de bir hafiflik hissettiriyor ya.
Ses yok böyle.
Oğlum bıçağa baksana, gelin kafanızı yumruklayayım sizin rakip. Ben bu rakibi yumruklarım. Dostum ona niye heal verdin ki?
elli beş elli beş elli beş üç elli beş var.
Ben de var, ben de var, ben de var.
Özeniyorlar ama çözemezler.
Hop. Dostum öldün gibi.
Lan Jet ilk fight sen attın, en son sen öldün site'da.
Kanka ben flash yedim ya. Şeyler geldi benim üstüme. Ben kaçtım sonra.
Backside'e kaçsaydın alırdınız beraber, ondan dedim.
Kanka flash yedim ben. Flash yedim gibi yukarı çıktım.
Site'de üç kişiydiniz. Kim team?
Ama ben çıkarken bir kişiydi kanka benim arkamda.
Tamam açıklama yapmayın artık, bak yumruklarım ben sizi.
Sonradan yukarı çıkarken başka
Gelin lan buraya. Gel buraya gel. Sus lan sus. Sus! Sus lan! Gece gece kanım kaynadı ama. Bla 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 mile. <laughs>
Sen
Mide pusmuş.
Oğlum adam geri gelmiş ya. Helal oğlum.
Orada orada. Nice.
Oy! Ay şimdi vandalı alacağım. Beyler vandala bakmak isteyen var mı?
Atsana.
Alın la, gelin la gelin. Alın la fakirler. <laughs> Oğlum şu makara yapıyor bak, ciddiye almayın. Oğlum çok iyi vandal ya. Kanım kaynadı. Bak bir ace'im var, net ace'im var bu arada.
Beraber oynayın. Ultisi var, kaç kaç kaç.
Ne yapıyor lan o? Helal.
Reyna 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 Reyna.
Ney ney ney? Ya oğlum ben oynayacaktım onunla ya. Ulti.
Giremez.
Yat amına koyayım.
Aa orada vurdu. Bunlara gidip bunu yapacağım bak. Sağ sol kroşe bak.
Mid dikkat etsenize.
Oho.
Ses yok A'da.
Mike Tyson'a dönüştüm ya bak. Hop ta ta. İste iste iste. Hop bomba. Jinx ultisi. Yedin dostum. Onu satayım. Sağ kleri şimdi görüyorum. Bu ne? Eyvah kaçtım.
O da sağda, o da sağda.
Helal lan takım. Oğlum bunlar hayırdır lan? Oğlum çok iyi yumruk ya. Ben çok sevdim bu arada. Tam benlik set olmuş ya vallahi.
Tam benlik.
Diğerleri de site'daydı en son.
Altında. Sol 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 yakın sol.
Çöz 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 çöz.
Çöz çöz. Helal lan.
Let's go. Hop patlat. Oğlum abin sen rahat ol. Çözdün mü lan? Çözdün mü lan? Helal lan. Helal. Uzun süredir bu kadar yükselmiyordum Valorant'ın yeni setlerine he. Bir de bende Arcane'in ilk seti yoktu. Bu ikinciyi aldım, çok iyi oldu ya.
Flash attı.
Sol.
Dostum ben flash'ı kırıyorum, hani bana bir yardım.
Helal. Altında da var Jet.
Ya pezevenk gerçekten buraya mı baktın ya?
Sayda alamadıklarını düşünüyorum. Kurdurttu.
Neyse. Ah lan. Adam ace attı oğlum. Eyvallah kardeşim, iyi bait. Side geldi. Ya oğlum headshot nasıl seksen beş oğlum? Bozuk mu lan bu vandal? Tüh. Atla lan bir anda. Ah lan.
Reyna solu stunlayacağım burayı. Sağa doğru cross'u çıksana.
Yakını alalım da dostum bir ondan sonra ha? Ne diyorsun? <laughs> Hadi beyler, hadi beyler.
Kanka yani garip. Aa boş, aa boş, aa boş.
E, A sağa gidiyorum ben. A sızıyor bizim adam.
Allah kahretmesin ya.
Boş.
Arkayı sal.
Oy. Oğlum hile mi lan bu? Oh oh.
Helal lan.
Aha! Bunun ne ya?
Ay ya bu oyun harbi bozuk ya.
O ne oğlum?
Çar bozuk kanka. Koşarak her türlü mermin gidiyor.
Hiçbir bok görmüyorum burası. Savaş alanına döndü. Ananı arvadını.
Canım yok. Ölmeyin, canım yok.
Neon'u beklerseniz. Ya.
Aldım bir tane dostum.
Kanka yavaşlatabildiğiniz kadar yavaşlatsanıza.
O da vurdum dostum. Dostum sana gerek yok.
Nice lan.
Sen rahat olsana. Helal ipinle alınmış vandal var elimde manyak. S iki G ipinde alındı bu. Çekilin yoldan bir bela geliyor.
Sağa sarstım.
Bas gaza bas gaza bas gaza aşkım.
Heaven var.
Anam. Tamam. Tamam şimdi alıyoruz.
Side giriyor adam. Oğlum bakmıyorum.
Ama beyler tek kaldık be beyler. Kardeşimin güzel bir flash'ı var ya, geç bakalım. Abin hem inişidir, hem bomba kuran kankuş, hem öncü, he her şey ya baba, entry mentry her şey. O adamı bir daha kör diyeceğim. Bak o adam bir daha kör.
Bir can.
Oğlum lavuk kör la o. O da kör bak gidiyor oğlum, herkes gidiyor gel. Backside. Helal lan sana. Değişik bir kutuş var. Ente.
Beni korursanız yakına girip trapleri alabilirim ben. Trap yok burada. Site olabilir.
Evet. Tam da oraya dikkatli. Traplerini sayda atmış. Aslında girmeyecektik, dönecektik ama.
Bana işaret mi atacaksın?
Kankam en önden giren sensin, en arkaya kalan sensin, farkında mısın?
Aa.
Keşke oyunu biraz takip etsen.
Kanka kanka.
Oyunun başında bir şey söyledim de biraz yine taksan anlayacaksın zaten oyunu.
Tamam, traplerin ikisini de ben kırdım zaten kanka, uyandırayım.
Hadi ya. Kazanın bakayım. Çok merak ediyorum ne yapacaksın.
Cypher neredesin lan? Ah lan. Oğlum kaç tane kör atıyorsunuz ama.
Adamlar taşak geçiyor beyler. Alalım şu maçı amına koyayım ya. İşe girdi.
E şunun attığı timing'e baksanıza. Helal. Ne oluyor? Alo. Aa. Yarıldı lan. Helal. Helal helal de para yok. Clove çıktı oyundan.
Kanka al- alır ya alırız alırız alırız.
<laughs> Nasıl alacağız?
Helal.
Smoke yok. <laughs> Ne oluyor oğlum? <laughs> Piç kuruları. Adamın oğlu seni. <laughs> Gitmiş bak, bu da buraya kuruyor. Bombayı sakladı pezevenk orada. Sen ne yapıyorsun kardeşim, meyve suyu? Klasik gece T R elosu. İşte bu en sevdiğim. Kral saving. Acaba ne save'liyor? O P save'liyor. Ne save'leyecek? Burada bekliyor bak bak. Yavuşaklara bak. Sen ne yapıyorsun? Of Allah'ım. Spike alıyor bilerek ya. Oğlum bu kadar gerizekalı olmayın. Mal mısınız am?
Arka var, arka var.
Eee nereye gideceksin?
Arka var. Main yok mu lan? Close.
Olsun pur işte ya. Mid'de adam. Vur lan şunu. Şuna bırakmayın. Neon satıyor. Aa, Neon kill almaya geldi. Neon. <laughs> Arop'ta hani el yoktu lan yazmış. Elodok Arop. Oy. Helal Vandal. O da öldü. Oğlum nereye giriyorsunuz siz enayiler? Geliyorum, helal oğlum lan size. Let's go. Öldü oğlum. Şuradan gelecek bak. Şuradan pikleyecek. Ay baba. Finisher'ı çekti baba. Ana ne arvadını. Ay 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 yeni Vandal diyorum. Vandal farkını ortaya koydu. Kanala abone olmayı, yorum yapmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet. Göte mukayyet. Haydi bay bay.